Bismillahirrahmanirrahim. Dünkü konumuz malumdur. Ee, Koronavirüs on dokuz, yani koronavirüs on dokuzun e, nasıl insanlara geçişini anlatıyorduk. Malum şeyde kalmıştık. Bu virüsün en önemli geçiş yollarından biri olan burun kısmında, burunun cedarında iç kısmının iç, iç kısmında iki bölüm var. Üst kısmı sinirlerin bulunduğu kısım, koku alma özelliğine sahip olan kısımdır burası. Eğer virüs buradan içeriye girecek olursa bu sinirlerin beyne doğru hareketini gösterir ve beyinde demeçlere yol açabilir. Onun için bazı kişilerde koku alma duygusu kaybolabilir. Bir insan koku alma duygusu kaybolduğu vakit, tat alma duygusu kaybolduğu vakit muhakkak bir doktora gitmesi gerekir. Onun için beyinde demeç yapabilir. Esas onun demeç yaptığı bölüm ise akciğerlerdedir. İşte bu vücut, daha doğrusu antikorlar, vücudun ısısı, temperatürü otuz altı buçuk olduğu için bu virüs yirmi altı degriden sonra, dereceden sonra ölüme mahkum oluyor. Onun için vücut ısıyı yükseltiyor. Yani otuz yedi, otuz sekiz falan yapıyor. otuz sekiz buçuğa kadar çıkarıyor ve bu vesileyle de öldürmeye gayret ediyor. Fakat antikorlar da burada bu virüsü öldür-, öldürüyorlar. Yani sıcaklık bu virüsün ölümüne neden oluyor. Vücut içinde girdiği vakit. Onun için biz burnumuzu, yani daha doğrusu abdest uzuvlarımız olan ağız, burun, yüz muhakkak yıkamamız gerekiyor. Onun için beş vakit namazda bizler devamlı abdest almamız lazım. Evvelden bir abdest alıyorsak şimdi iki abdest almamız gerekiyor. İki abdest alırsak, devamlı sık abdest alırsak burunun mukozasında bu birikim olmaz. Yani hünkürmek ile burun temizlenir. Bunun, bu virüsün dışarıya atılış durumu suyla oluyor. Onun için Müslüman olan kardeşlerimiz abdest aldıkları vakit burunlarını iyice yıkamaları, ağızlarını iyice yıkamaları, yüzlerini iyice yıkamaları. Şimdi ilim adamları diyorlar ki, scientistlar, eğer diyor elinizde bu mikrop bulaşırsa, bu virüs bulaşırsa yirmi saniyenin altında yıkamayın diyor. Yani Resulullah Efendimizin bize tavsiye etmiş olduğu abdest usulünde üç kere yıkayacağız. Ve o şekilde vücudumuz temizlenmiş olacak. Ayrıca bir Müslüman, bir Müslüman ellerini mükemmel yıkayacak. Ellerimizde bahsetmiştik, bazı solutionlar oluşuyor. Onun için elleri sıcak suyla yıkar isek, ılık suyla yıkar isek, bu evde ellerimizde bulunan virüsleri temizlemiş oluruz. Şimdi iki metre civarında bunun bulaşma alanı söyleniyordu. Bugünkü istatistiklere göre sekiz metreye kadar varma durumda söz konusu oluyor. Yani bir kişi bazı şehirlerde on altı kişiye efekt yapıyor, yani etkileyebiliyor. Onun için bu mesafeyi iyi kullanmamız gerekir. Ve ilim adamları bizlere göstermiş olduğu yolları uygulamamız lazım. Yani mümkün olduğu kadar evden dışarıya çıkmamamız lazım. İbadetlerimizi evlerimizde, kendi seccadelerimizde yapmamız lazım. Dün bahsetmiştik. Yine şöyle bahsetmek istiyorum. Ölüm oranları gittikçe artıyor. Bunun nedeni vücuttaki antikorların görev yapmayışından ileriye geliyor. Yani vücuttaki antikorlar virüsü direkt olarak öldürüyorlar. Biz eğer immunization sistemini iyi beslemez isek, yani kuvvetli gıdaları almaz isek, uykumuzu iyi uyumaz isek, vücudu iyi dinlendirmez isek, Immunization sistemi strese sokarsak, yani korku, düşünce ile hayatımızı devam ettirmeye kalkarsak, immunization sistemden çıkacak olan vücuttaki solution'lar duracaktır ve durması neticesinde ise immunization sistem istenilen verimde olamayacaktır. Onun için e, bizler e, bundan sonra dikkat edelim. E, İnşallah Allah'ımız bütün ümmeti Muhammed'e şifa ve afiyetler ihsan eylesin. E, hepinize hoşça kalın diyorum. Esselamu Aleyküm.